Bu da başladı. Tamam. Şu anda net duyuyorsunuz herhalde sesimi. Olasılık nedir ne değildir diyerekten anlatmıştım. Burada yine diğer kitap olduğu için e, yeniden bir tanımlama yapmış. Ben bu tanımlamaları uzun uzun anlatmayacağım. Yazı tura para atma durumlarını da göstermiş. Bunlara da çok gerek yok. İki tane zar atması, bunun birebir aynı örneği yapmıştık. Bu kitapta da burada da aynısını göstermiş. İki zar birlikte atılınca de, örnek uzayı, bak burada yazdığım örnek uzay kısmı şöyle kocaman bir kısım oluyor. Hocam bunu her seferinde tek tek yazmamız gerekiyor mu? Gerek yok. O kadar uzatmanıza gerek yok. Ee, ama aklınızda altı çarpı al, altı üzeri altı çarpı al, iki, iki tane zar olduğu için altı çarpı altı aklınızda kalsın. Burada da n tane zar olursa bu da altı üzeri n. Çünkü üslü sayıya dönüyor. Bu da aklınızda olsun. Sonra heh, mesela bu soruyu diğerinde çözmedik. Bir zar ve bir madeni para. Hocam zarın ya yazı ya tura gelme olasılığı var. E, madeni para, pardon, pardon, pardon çocuklar. Ters söyledim. Sil. İlla sil, sil dedim, sil. Sil dedim, yazdım. Ee, zarın bir, iki, üç, dört, beş ve altı gelme olasılığı var. Madeni para yazı ve tura gelebilir. E, aynı anda oluyorsa mesela zar bir geldi, yazı geldi, e, para ya da tura geldi, iki durum var. E, zar iki gelirse yine aynı yazı ve tura iki durum var. üç için, dört için, hepsi için iki durum olduğu için bunları çarpıyoruz. altı çarpı ikiden on iki tane örnek uzayın durumunu olması gerektiğini buluruz. Hocam bunu yazarsak bak burada da hazır yazılmışı var tek tek. on iki farklı durum olduğunu buradan görebilirsiniz. Hocam burada önce yazı tura demiş. Y'yi T'yi başa yazmış. O çok sıkıntı olmaz. Hangisi önce hangisi sonra olduğu çok önemli değil. Hocam permütasyon gibi yazmış. Bu dediğim gibi biz kafamızda durumlar olduğu için çok önemli değil. Clear kalem. Ee, ha, eş olası ve eş olası olmayanları bir daha tanımlamış. O yüzden onları çok böyle şey yapmıyorum. Heh. Mesela bakın güzel soru. yedi basamaklı bir sayı vermiş. bir milyon iki yüz on iki bin iki yüz otuz üç sayısını vermiş. Her basamağındaki rakam bir kağıda yazılarak torbaya atılıyor. Bir kağıt çekilmesi deneyinde A olayı bir yazması, B olayı iki yazması ve C olayı ise üç yazması olarak belirleniyor. Bakıyorum kaç tane bir var? iki tane. Demek ki iki tane A olayında iki tane olasılığım var. B olayı kağıtta iki yazması, bakıyorum üç tane var. Demek ki üç tane iki varmış. üç yazması olayı da iki tane, bu da iki tane. Peki bu olaylar eş durum mudur değil midir? Hocam hepsi iki olsaydı eş olayı Eş olası durum olurdu ama burada bire üç olduğu için, diğerlerinden farklı olduğu için bu eş olası durumda değildir diyebilirsiniz. Peki mesela A'nın olasılığı P A'yı nasıl hesaplardık? Diğer kitaptan öğrendiğimiz için gösteriyorum. Aşağıya evrenselin eleman sayısı yedi. Yukarıda da A'nın isteneni yani bir yazması iki olduğu için iki bölü yedi derdiniz. P B deseydi, bakın bu matematiksel gösteririm. yedi paydaya yazıyorsunuz. Pay kısmına da B olasılığı olayının kaç tane durumu var? üç tane iki var. O yüzden buraya da üç yazıyorsunuz. Burada sayıları değil kaç tane olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra şimdi ne demiş? üç doktor ve dört mühendis varmış. Rastgele bir doktor ile bir mühendis. Bak ikisini aynı anda seçecek. Eş olası. Hocam doktor seçme olasılığı yedi kişiden üçüdür. Mühendis olma olasılığı yedi kişiden dördüdür. E bunların olasılığı olma durumu var mı? Yok. O yüzden bu durumlar eşit olmadığı için şunlar eş, e, eş olası olay değildir dersiniz. Ben şu sağda altta yazdıklarımı fazlalıktan yazıyorum. Neden yazıyorum? Daha sonra bu olasılıkları ince hesaplamanız gerekecek. O yüzden bunları da yazıyorum. Yine aynısını demiş. Mesela tek sayı gelme olasılığıyla çift sayı gelme olasılıkları eş ola, eleman sayısı aynı olduğu için eş olaydır diyor. Eş olası durumdur. Ama üçe bölünmesi olayı veya üçe bölünmemesi olayı aynı sayıda olmadığı için bu dişimize yaramaz. Eş olası değildir deriz. Ayrık olay olup olmaması, çift sayı gelmesi, tek gelme ve çift, tek veya asal. Aynı olaylar varsa ayrık değildir. Hem bundan da örnek çözelim. Mesela tek sayı gelmesiyle çift. Tek sayı bir, üç, beştir. Çift sayı iki, dört, altıdır. İkisinde de aynı eleman var mı? Yok. O yüzden bu ayrık olaylardır. Peki ikincide tek sayı gelme ve asal. Hocam iki asal, üç asal, beş asal. Hocam ikisinde de üç ile beş var. Ortak eleman olduğu için bunlar ayrık olmayan olaylardır dersiniz. Sonra on farklı toptan ikisi sarı, üçü kırmızı, beşi maviymiş. iki, üç, beş. Bir top çekilmesi durumuna örnek uzayın eleman sayısı. on tane top var. Birini seçersek bakın seçme dediği için onun birlisinden on. İki topun bir defada çekilmesine örnek uzayın eleman sayısı. Onun ikilisinden kırk beş demeniz gerekiyor. Ama hocam onun ikilisinden ben kırk beş dersem birbirine farklı gibisinden düşünürsünüz.
Dikkatli olun. üç tekini bir sarı, bir kırmızı ve bir mavi olma eleman sayısını, iki kırmızıdan birini, üç, iki sarıdan birini, üç kırmızıdan birini, beş maviden de birini seçtiğimiz için bunlar ayrı ayrı ama tek seferde çekiyorsunuz. Bir seferde çektiğiniz için de bunlar çarpılıp sonucu bulunur. Olasılık diye girdim ama olasılık değilmiş bu soruda. Hemen şöyle şifre çözme. Bu şifre çözme olayları, şifreleme olayları bayağı güzel sorular. Heh, uygulamalara geçelim. Buraya gelseydim daha güzel olurmuş. Şimdi hilesiz bir zarın havaya atılması deneyinde üst yüzeye gelen üç olma olasılığı. üç yüzeye gelmesi, bir tane üç var, o yüzden bir bölü altıdır. Bak burada benim size az önce anlattığımı tek tek yazmış. dört olma. Hocam dört olduğu için yukarı dört mü yazacağız? Hayır. dört bir tane yüzeyde ya da üç bir tane yüzeyde olduğu için biz buraya yüzey sayılarını yazıyoruz. Bunu unutmayın. bir bölü altıdır. Üst yüzeye gelen yedi olma olasılığı. Hocam üst yüzeye yedi gelecek de yedi yok. O yüzden sıfır bölü altıdır diyorsunuz. yediden küçük bir pozitif tam sayı. Hocam yediden küçük pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. E bunların altısı da zar üzerinde olduğu için bu pay kısmına altı yazarız. Payda kısmında da altı olduğu için bir, yani kesin olaydır anlamında söyleyebiliriz. Hocam sıfır bölü altı yedi gelmesi de imkansız olay olarak zaten söylemiş. Bunların üzerinde bayağı durmuştuk. Şimdi heh. Hocam yazılıda nasıl soru sorarsınız? Ya da nasıl soru sorulur? Al. Örnek, örnek o. Bunların dediğim gibi ekran kayıtlarını alıyorum. Ekran kayıtlarını size daha sonra paylaşacağım. Keşke sesli olarak alsaydım. Bu ekran kaydı alırken durmadan isimleriniz çıkıyor. Onlar da artık kendilerine el sallar videolarda izledikçe. Şimdi bir yüzeyi beyaz. Kalem ha, açıkmış. Bir yüzeyi beyaz, iki yüzeyi mavi, üç yüzeyi kırmızı. Hocam nasıl olabilir? Bir tane zar düşünün. Bir yüzeyi beyazmış, iki yüzeyi mavi, şurası ve burası mavi. Arkada görünmeyen üç yüzeyi de kırmızı olduğunu düşünün. Üst yüzeye mavi gelme. Hocam mavi gelme olasılığı iki yüzeyi mavi ise iki yazarım. Toplam altı yüzeyi olduğu için altı. Bunun başına P M diyebilirsiniz mavi gelme olasılığı. Buradaki P probability miydi? Öyle bir İngilizcesi vardı. Oradan geliyor.
Ee, kırmızı gelme olasılığını da P K diyorum. Kırmızı gelme olasılığı. Bu da altı yüzeyin üç tanesi kırmızı olduğu için üç bölü altıdır diyor geçiyorsunuz. Hocam bu kadar mı? Bu kadar sorular. Hocam bunun zor soruları ileri doğru bunu başka e, permütasyon ve kombinasyonla karıştırıp daha farklı şekillere getirip zorlaştırabiliyorlar. Ama şu anda temel kısımda sorular bu seviyede oluyor. Heh, zar atma deneyinde asal sayı gelme A, tek sayı gelme B olsun. A ve B olayı ile A veya B olaylarının bulunur diyor. Burada şöyle bir durum var. Ayrık iki olay ise A ve B birlikte olma olasılıklarını hesaplarken birleşim alıyoruz. Ayrı ayrı olasılıklarını topluyoruz. Ama ayrık değilse, yani kesişimleri varsa bunda birleşimini alıyoruz. Ama bu sefer ayrı ayrı olasılıklarıyla kesişiminin olasılıklarını çıkartmamız gerekiyor. Bu formül, bu iki formül önemlidir. Pardon. Şurada yazan iki formül önemli formüllerdir. Şöyle sileyim. Sadece formüller kalsın. Pen rengi de değiştirelim. Direkt güzel geldi. Şimdi asal sayı gelme olasılığı, asal sayı gelme olasılığı gibisinden bir soru sormuş. Tek sayı gelme. Şimdi bunu inceliyoruz. Aa, tam şey basarken birisi geldi. Şimdi A ve B olayı bir döneydi. A olayı asal sayı nelerde asal? iki, üç ve beş. Tek sayı bir, üç ve beş. İkisinde de üç ve beş olduğu için, kesişimi olduğu için bu kesişimi çıkartmam lazım. A veya B olayı dediği için birleşimini alıyorum. Hocam bu iki kümeyi birleştirirsem bir, iki, üç, dört, beş olur. O zaman ben A ve B'nin birlikte olma olasılığını bulmak istersem P A birleşim B, bu altı zardan dört tanesi işime yarıyor demek. Peki hocam burada V demiş, burada veya demiş. Ben burada veya yaptım. V olduğu zaman ne oluyor? V olduğu zaman kesişimi alıyoruz. Bu da P A kesişim B. Bu da altı yüzeyden iki tane elemanı işimize yaradığı için iki bölü altı şeklinde yazıyoruz. Hocam bunları sadeleştirmemiz gerekiyor mu? Eğer test çözüyorsanız, soru bankası çözüyorsanız zaten bu halde değil, sadeleşmiş halini verirler. Sadeleştirmeniz gerekir. Ama yazılıdaysa sadeleştirmeniz, eğer soruda sadeleştirin illa demiyorsa sıkıntı olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi daha güzel olasılık sorularına giriyoruz.
Heh. Mesela on tane top varmış. iki sarı, üç mavi, beş beyaz. Rastgele sarı veya beyaz. O zaman düşünüyorum on tane toptan. Sarı seçsem işime yarar. Beyaz seçsem o da işime yarar. E ikisi de aynı anda işime yaradığı için topluyorum. Yani yedi bölü on benim cevabım olur. Burada da aynısı, aha, aynısı şekilde yazmış. Ben ayrı ayrı yazar diye bakıyordum. Ayrı ayrı. P S sarının olasılığı, beyazın olasılığı. Kesişimi olmadığı için bunların kesişimini çıkartmıyorum. Ayrı ayrı olduğu için direkt toplayıp yazabilirsiniz. on iki, on üç. Tamam. Heh. Şimdi otuz beş kişilik bir sınıfta öğrencilerin yirmisi kız öğrencidir. Kız öğrencilerin on ikisi, erkek öğrencilerin onu matematik dersinden geçmiştir. Yani matematikten geçenler deyince hem kız hem erkek olabilir. Matematikten kalan deyince hem kız hem erkek olabilir. Ya da kızlar deyince bir kısmı geçmiş bir kısmı kalmıştır. Ya da erkekler deyince bir kısmı geçmiş bir kısmı kalmıştır. Geçen sene ben size kümeleri anlatırken bu tarz tablo çiziyordum, hatırlıyorsunuzdur. Şimdi rastgele seçilen bir öğrencinin erkek veya matematikten kalan. Şimdi erkek olursa benim işime yarar. Matematikten kalan olursa işime yarar. Yani bu üçünün toplamını istiyor benden. Hocam beşi iki kere mi sayacağız? Hayır. iki kere saymayacağız. Toplam kaç kişi? otuz beş kişi. Bu üçünü toplarsak on artı beş artı sekiz. Bu da yirmi üç bölü otuz beş olur herhalde. Ha, altta yazıyormuş. Ben altta görünmüyor diye bakıyordum da görünüyormuş. Bu kadar. Eğer tablo halinde göstermeden hocam ben bunu yapmak istiyorum deseydiniz. Bakayım tablo halinde yapmadan yapmadım. Hayır. Hocam tablo halinde göstermeden yapsaydık nasıl yapardık? P E derdim erkekler. Artı P sınıfta dersi, dersten kalanlar derdim. Eksi P hem erkek hem sınıfta kalanları iki kere saydığım için bunu derdim. Erkekler kaç kişi? on beş kişi. on beş bölü otuz beş. Artı sınıfta kalanlar kaç kişi? on üç kişi. on üç bölü otuz beş. Eksi ikisi de yapanlar beş bölü otuz beş. Hocam ben bunu toplarsam on beş, on üç daha yirmi sekiz, beş çıkartırsam yirmi üç olur. Zaten burada da yirmi üç olarak hesaplamıştım. Bu da ikinci yol. Keşke ikinci yolu kırmızıyla yazsaydım. Şu üstteki ikinci yol. Formül kullanma. Alttaki de birinci Si. Kırmızıya geçtik. Kırmızıdan devam edelim. Heh, bu soru. Hatta şöyle cevabı da görünsün. Yanlış hatırlamıyorsam bu soru ya da bu sorunun çok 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 benzeri üniversite sınavında, üniversite giriş sınavında çıkmıştı. Çok benzeri de olma ihtimali yüksek, haberiniz olsun. Şimdi rastgele seçilen iki sayının çarpımının pozitif bir sayı olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi iki sayı seçeceğim pozitif. İki sayı seçiyorsam ikisi de pozitif olsa artı ile artıyı çarparsam artı olur. Eksi ile eksiyi çarparsam yine artı olur. Peki artı ile eksiyi çarpsam olur mu? Olmaz. O yüzden ben artı ile artının artı ya da eksi ile eksinin çarpımının artı olduğu bu iki durumu incelemem lazım. O zaman ne yapacağım? Hocam bu beş taneden iki tane pozitifi seçsem. beşin ikilisi. Yok pardon. Pardon. Diyorum yerde bir sıkıntı var. Silgiye geçelim daha hızlı. Şimdi iki tane pozitif var. Ben bu iki taneden ikisini seçmem lazım. Ya da üç tane negatif var. Bu üçünden ikisini seçmem lazım ki aynı anda olsun. Peki hocam bunları çarpacak mıyız, toplayacak mıyız? Farklı zamanlarda olduğu için pozitifleri çarptım, işimi hallettim, bitti. Sonra bir daha sıfırdan başlıyorum. Bu pozitifleri seçmem, bu da negatifleri seçmem. E hocam olasılık diyoruz. Bu bizde istenen bölü tüm durum demem lazım. Tüm durum nedir? beş tane sayıdan herhangi ikisini seçmemdir. Hocam ikinin ikilisi birdir. üçün ikilisi üçtür. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. dört ile iki sadeleşir. iki kere beşten on çıkar. Bölü on. Yani benim sonucum dört bölü on olması lazım. Sizin söylediğinize göre. Burada da zaten öyle yazmış şu en altta. Hocam biz olasılık çözüyorduk. Kombinasyon ne alaka? Az önce söylemiştim. Olasılık sorularında bu tarz sorularda zor olmasının sebebi budur. Araya kombinasyon, permütasyon tarzı sorular girer. O yüzden bu kitaptan da örnekleri çözmem sizin açınızdan daha iyi oluyor.
Şimdi bunu da siliyorum. Burada video olduğu zaman burada buralarda durdurup farklı anlatımı okuyabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa oradan yaparsınız. Göster söylediğim gibi ben birden çok yoldan size anlatmaya çalışıyorum.
Hocam videoyu nereden paylaşacaksınız?
Ee, şu anda tam karar vermedim. E B A üzerinden paylaşmayı düşünüyordum ama orada sıkıntı oluyor dendi. YouTube üzerinden atabilirim. Ama YouTube'da da telif durumları olur diyerekten kararsızım. O yüzden bilmiyorum şu anda.
Hocam kendi Instagram'ınızdan paylaşın.
Instagram'dan yirmi dakikalık videoları paylaşmam zor.
Ha.
Tamam. Neyse onu, onu ayarlarız. O sıkıntı değil. O iş oraya gelsin. İş oraya geldiği zaman sorun olmadan hallederiz. Şimdi şu soruyu da çözelim. Ondan sonra bir ara veririz. Şimdi iki, bir, iki A bir dört rakamları birbirinden farklı. Hocam rakamları farklı diyorsa ben A yerine sıfır yazabilirim. Çünkü başta olmadığı için. bir yazamam, iki yazamam, üç yazabilirim. dört yazamam, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazabilirim. iki, dört, altı, yedi tane rakam yazabilirim. Bu şartı sağlayan tüm sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının üç ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı. Baktım bak burada aynısını yazmış. yedi tane elemanım var. Bunlardan hangileri üçün katı olabiliyormuş? iki bin beş yüz on dört ile iki bin sekiz yüz on dört, yani iki tanesi üç ile tam bölünüyormuş. Hocam benim evrenselim yedi. iki tane işime yarayan var. iki bölü yedi oldu. Olasılık demek sizden kesir ya da yüzde bulmanızı istiyordur demek. Kesir bulduysanız ya da soruda size yüzdesini soruyorsa yüzde bulduysanız sıkıntı yok. İşiniz bitmiş demektir. Ya hocam ben bu kadar basit. Ya yazıldı çıktı. Hemen şu adımları yazdım, şeyleri yazdım. Hemen yanına da kesri yazdım, bitti. Ya bu kadar kısa olmaz diye sildim, boş bıraktım diye gelmeyin. Bak baştan söylüyorum. Bu kadar basit olamaz ya, bir kesir yazdım, bilmem ne yazdım. Ya bu kadar basit olmaması gerekiyor diye düşünüp de silmeyin yazdığınızı. Tamam mı? Soru bu kadar. Siliyorum. Şöyle şeyi de bitireyim. Ekran kaydı.